Kartallar takımından Yasin'le birlikteyiz. Bugün sahada kıyasıya bir mücadele vardı. üç ikilik skor, üç ikilik skorla kazanan sizler oldunuz. Fiziksel güce dayalı bir müsabakaydı. İki takım da fiziksel gücünü sahaya yansıttı. Kıyasıya bir mücadele oldu. üç ikilik skorla siz kazandınız. Neler söyleyeceksiniz kaptan?
Evet, karşımızda dediğin gibi gayet fiziki kuvveti yerinde olan bir takım vardı. Biz biraz onlara karşı fizikmen düşüş gösterdik ama top tekniğimiz olarak daha iyi olduğumuzu gösterdik. Bunu da skora yansıttık diyelim. Güzel maçtı. Rakip arkadaşlara tebrik ederim. Güzelce oynadılar. Kendi takım arkadaşlarım da iyi oynadı. Güzel bir maç. Ee, artık yılın son maçı diyelim. En son maçını oynadık. Bu yıl inişli çıkışlı bir grafiğimiz oldu Kartallar olarak. Pek istediklerimizi yapamadık. Yine de güzel bir sene geçti diyelim. Buradan hem tüm e, organizasyona hem de tüm takımların yeni yılını kutlayalım. Hem kendi takımım adına hem de sağlık, mutluluk ve başarı dileyelim.
Değerli görüşlerinize teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.